Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir kar hava durumu videosuyla karşınızdayız. Kar gelecek mi? E, nerelere gelecek gelirse ve nasıl bir sistem olacak onları sizlere göstereceğim. Şubat ayında arkadaşlar kar yağışı gelecek. Sistem öyle gösteriyor yani. Baktığımızda ben hala ümidimi kaybetmemiş durumdayım. Şu anlık güneşli ve parçalı bulutlu havalardayız. Ondan sonra bazı kesimlerde bir yağmur var. Ege'nin kıyılarında kar, yağmur var. İzmir'in yine kıyı kesimlerinde bir yağış var. Şimdi arkadaşlar sistem ilerlettiğimiz zaman bir, bir kar yağışı sanki geliyor Ağrı'ya, Trabzon'un doğusuna doğru bir kar yağışı geliyor. Hakkari'den şekil oluyor. Sonra Trabzon'a da geliyor gibi görünüyor bu kar yağışı. Sonra sıcak hava yine etkisini altına alıyor bakın. Şu bulutlu hava geliyor sonra arkadaşlar. Bulutlu havalardan sonra yine bir parçalı bulutlu, yine bir yağış sistemi var. Ee, nereden geliyor bu yağış? Yine Trakya'dan yağmur şeklinde gelip geçiyor. Gördüğünüz gibi İstanbul taraflarında da şekil. Gördüğünüz gibi e, yine böyle Doğu Anadolu'nun iç kesimlerinde Erzurum'da bir kar var. E, gördüğünüz sistem öyle gösteriyor yani. Trabzon'da bir sulu kar veya karla karışık yağmur vermiş. Kar olabilir mi? Olabilir yani havalar soğursa. Dediğimiz işte Trakya'dan gelecek olan kar sistemi geldiği gibi yukarıdan sonra ülkemize girmedi ama yine ülkemizin iç Anadolu'da böyle İç Anadolu'nun çok e, böyle soğuk olan taraflarında bir kar var. Kayseri'nin yine yüksek kesimlerinde var. on dört Şubat günü. Sonra arkadaşlar Trakya'dan gelecek olan sistem bakın çok güçlü ve ülkenin neredeyse yarısının etkisini altına alıyor yine. Şimdi on altı Şubat günü bir kar girişini yapıyor. on altı Şubat günü arkadaşlar Trakya'yı, İstanbul'un Avrupa yakasını tamamen etkisini alt, Anadolu yakasını etkisini altına alıyor. İç Anadolu'da böyle bazı kesimlerinde iç, e, kar oluyor. Sonra Doğu Anadolu'da yine bir kar var. Antalya'nın doğusunda e, bir kar var. Yine yüksek kesimlerinde de aynı şekil. İstanbul'da bir yine kar var. Sonra arkadaşlar şu an Antalya'ya kar görünüyor baktığım zaman. E, bilmiyorum yağar mı? Ben çok zannetmiyorum yağacağını. Havalar tabii ki soğursa neden yağmasın? Şimdi gördüğünüz gibi yine Ankara'da bir kar var. Ülkemizin böyle Karadeniz'de bir kar yağışı var. İç Anadolu'da yine etkisini altına alıyor. on sekiz Şubat günü. Diğer kesim Doğu Anadolu'yu böyle çok güzel bir kar bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar şimdi nerelere, Güneydoğu Anadolu bölgesine mesela Gaziantep, Hatay gibi şeylerimize e, şu anlık kar vermemiş ama arkadaşlar havalar tabii ki çok soğuyacağı için ben kar yağacağını düşünüyorum. İşte de bakalım hava sıcaklıklarına.
Daha e, ara günü kaç gün var arkadaşlar bu sisteme? Yaklaşık on on beş gün ya da on üç gün civarı bir şey var. Bunu söyleyebilirim. Hızlıca yüklensin bu da. Gördüğümüz sistem bu şekilde. Şu anda sıcak havanın etkisi altındayız. Bu tabii ki on iki üç gün, on üç gün falan devam ediyor. iki haftalık bir süreç ya da bir haftalık olabilir. Sonra soğuk hava girişini yapıyor ülkemize. Trakya'dan çok güzel böyle eksi on beşlik bir hava giriyor. Ve bu şekilde bir sistem oluşturuyor ülkede. Şimdi yani en yüksek altı derece olacaktır ülkemizin hiçbir yerinde e, sıcak hava olmayacak bu sistemde. En yüksek altı dereceyi göreceğiz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. E, Trakya'da, Bursa'da ve İstanbul'da eksi on beşleri, eksi on dokuzları görebiliriz. Bunu söyleyebilirim. Karadeniz'in iç kısımlarında ve böyle kıyılarında da aynı şekilde Karadeniz'in, yani tüm ülkemizde. Mesela İzmir'de eksi yedi, eksi on geçiyor. Antalya'da da bakın dediğim gibi havalar soğuyacağı için kar yağacaktır. Umarım yağar. Tam bilgi vermiyorum. Güneydoğu Anadolu'da mesela hmm, Hatay, Gaziantep, Diyarbakır şehirlerimize bir derece, iki derece ve üç derece civarı vermiş. Tabii ki arkadaşlar iki üç derecede kar yağabilir, neden olmasın. Ee, bu sistem ülkeye ne zaman giriyor dediğiniz zamanda on beş Şubat günü demeyeyim tam. Ne zaman oluyor? Şöyle ilerletelim. Aynen. on altı Şubat günü giriyor ve iki günde etkisini altına alıp, yani bu iki gün süresinde de yağacaktır o kar. Trakya'da aynı şekilde. Bakın mesela ee, şu anlık maksimum on yedi gösteriyor, on beş gösterdi. Çünkü sağda ülkemizin her yerinde gösterdiği için genelinde böyle gösteriyor. Mesela soğuk hava İzmir'de etkisi altına olacak, yine iki bir derece civarı yağabilir yani. Mesela Hatay'da kaç demişiz? beş altı derece vermiş. Diğer günler zaten direkt soğuyacağı için e, Güneydoğu Anadolu, Hatay, Gaziantep olsun. Güzel bir kar yağış alacaktır bu sistemde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.